İleride mi? Başka? Hepsini söylesin.
Tamam tamam.
Çok şükür olsun öyle bir hastalık burada yok. Yani burası temizdir, temiz hava var. O yüzden onlar da istemiyorlar yani aşı olmak için. Korkuyorlar biraz da.
Buradaki vatandaşlar bu köylerde vaka çıktıklarında aslında biliyorlar ama hafif atlattıklarının da bilincindeler. Yani vaka sayısı olarak hafif atlattıklarının da bilincindeler. Ee, yine de biz bunlara size de gelmesin, bu önlemleri aldık başından, şimdi aşıyla bunu kesin olarak bitirelim e, amacıyla biz bunları da karşı tarafa anlattığımız zaman e, ikna yöntemini başarıyla uygulamış oluyoruz aslında.
Ne saçtan abi?
Şu, şunu biraz tutar mısın?
İşte razı be.
Gunda gunda me tu bêjî min got Xuda nayma xestexane, Xuda nayma.
Çima nedatî?
Heta min got ew îş xilas nabe.
Sen pamuğunu falan hazırladın. Tamam.